Selam arkadaşlar, yeni bir Ney dersi videomuza hoş geldiniz. Şimdi ne zamandan beri bir arkadaş istiyordu, Zahit Bizi Tan Eyleme eseri var. İlahi. İlahi yapalım. Hem çok güzel hem de çok kolay. Uşşak'a benziyor yani, Uşşak makamına benziyor. Yani neydi? Si'leri biraz daha pes yapıyordum ben ama sizin için yine böyle basacağım. Yani Kürdi değil. Si'ler hep böyle. Fa'lar böyle. Eğer bir arıza, bir diyez bir şey yoksa böyle basacağız. Evet, Zahit Bizi Tan Eyleme. Bunu üfleyebilirsiniz arkadaşlar, kolay. Ses çıkarabiliyorsanız, birkaç böyle bir eser geçtiyseniz falan, hani oturduysa sesler, zaten iki satır yani üflersiniz. Ben bir üfleyeyim. Evet, böyle bir şeydi. İki satır ama iki kere döndüm. Şöyle solfejini hemen göstereyim size. Notaya bilgisayardan bakacağım. Sol, la, la, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, re, do, mi, re, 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 re. Buradan çarpma yapıyordum. Hani hepsi açık da re, hepsi kapalı da re. Neyse, bozdum şu an. Kapalı re'den çarpma yapabilirim. Do, re, re, si, do, re, re, si, do, re, do, si, la, mi, fa, sol, fa, mi, fa, mi, fa, sol, la, sol, fa, Mi, re, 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 si, do, re, do, si, la, sol, la, sol, la, sol, la, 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 mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, re, do, mi, re, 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 do, re, re, si, do, re, re, si, do, re, do, si, la, mi, fa, sol, fa, mi, fa, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, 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 si, do, re, do, si, la, sol, la, sol, la. Evet, bu kadardı. Çalabilirsiniz. Çalanlar yazsınlar yorumlara yine. İstekler olursa yine söyleyin. Bundan sonra ben neyi çekeceğim? Ne istenmişti? Unutamam Seni istendi. Aa, İlahi'den sonra şu an sanat müziği istenmiş. Gün gelir de beni unutursun demiştin. Evet, uşak bir şarkıymış bu da. Şimdi ben bu videoyu kapatayım. Ondan sonra buna geçiş yapayım. <laughs> Hoşçakalın.